Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. İntegral, integral, integral. Hümbür gümbür devam ediyoruz. Bu işi başaracağız, bu işi halledeceğiz, bu sınavı kazanacağız dedik. Evet, neredeyiz? İntegralde alandayız arkadaşlar. Geçen videomuzda x ekseni ile eğri arasında kalan alan, daha çok integral alma yöntemi kullanmadan çözülebilecek soruları yapmıştık. Burada da yine aynı x ekseni ile sınırladığı alanla ilişkili integral almadan alan integral ilişkisini veren sorular yapacağız. Hadi birinci sorumuza bakalım şimdi. Son videomuzun son sorularında anlatmıştım. Diyor ki bize fx fonksiyonunun grafiğini vermiş, boyalı alanların toplamı hangisine eşittir diyor. E, x eksenin altında, x eksenin üstünde, x eksenin altında. Normalde biz bunu parça parça yapıyorduk. A'dan B'ye kadar integrali hesaplayıp başına eksi koyuyorduk x eksenin altında olduğu için. B'den C'ye kadar olanı direkt alıyorduk. Sonra C'den D'ye kadar olanın da başına eksi koyuyorduk. Veya veya bunları ne gibi düşünmem lazım? Yukarıda gibi düşünürsem bu alanları eğer iş biter. Bak A'dan B'ye kadar fx dx, bir kere A'dan B'ye kadar fx dx'in işareti bile eksidir. Şuradaki alanın eksi işaretlisidir cevabı. A'dan D'ye kadar fx dx, A'dan D'ye kadar fx dx. Mesela şu S bir, şu S iki, eğer şu S üç ise A'dan D'ye kadar fx dx neye eşitti? Eksi S bir, tamam mı? Eksi S bir, integral çünkü sonuçta bu. Artı S iki eksi S üçe eşittir. Şimdi f'in tersini anlatmadık bile, daha y ekseniyle sınırlandıran alandır. Şıklara koyduk sadece öyle. D şıkkı A'dan D'ye kadar fx'in mutlak değeri. Evet, geçen videoda çok ayrıntılı bir şekilde anlattım bunu. Fx'in etrafına mutlak değer geldiği zaman yukarı katlanıyordu. A'dan D'ye kadar integral budur cevabım. Bu D'den A'ya kadar fx dx, bu D'den A'ya kadar gittiyse alanların tam neyidir toplamlarının eksi işaretlisidir cevap. Sorumuzun cevabı Denizli. Tamam. Hadi bakalım iki yüz on iki. Böyle sorular sordular sınavda. Yine sorulur ve çok kolay. Diyor ki eksi dörtten beşe kadar fx dx integralin değeri nedir diyor. Şimdi integralle alanın arasındaki ilişkiyi tam olarak kuracağım. Şimdi orijin burası, fx fonksiyonu şöyle parça parça tanımlanmış. Eksi dört. Bak şimdi eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dörtten nereye kadar gidiyor? beşe kadar. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya kadar integrali hesapla diyor. Bak parça parça. Bir kere ne yapacağım? Eksi dörtten beşe kadar olanı direkt bulamıyorum. Parça parça çünkü. O zaman eksi dörtten başlayacağım. İlk parçamın bittiği yere kadar. Eksi ikiye kadar. Artı. Eksi ikide başlayacağım. Eksi ikiden nereye kadar gideceğim? bire kadar gideceğim. Artı. Ondan sonra ne yapacağım? birden başlayıp iki, üçe kadar gideceğim.
Artı sonra üçten de beşe kadar gideceğim. Şimdi hepsinin değerlerini bulacağım. Hepsinin içerisinde ne yazıyor? Fx dx. Şimdi eksi dörtten eksi ikiye kadar olan integral şu alanın nelisine eşittir? Eksi işaretlisi. Yani alan hesabı sorusu. Bak burada ne var? Bir yamuk var. Gördün değil mi yamuğu? Yamuğun alanı nedir? Alt taban bir artı üst taban bir, iki, üç bölü iki çarpı iki. İkiler götürdü. Buradaki alanım dört birim oldu. Tamam bak alanım dört birim. O zaman bu integral değerim kaçtır? X ekseninin altında olduğu için eksi dörttür. Şöyle yazayım. İlk integral değerim eksi dört. Veya ne yapabilirdin? Şuradaki dikdörtgeni hesaplarsın iki çarpı birden iki. Şuradaki dik üçgeni hesaplarsın iki çarpı iki bölü iki toplarsın. Tamam mı? Şimdi neredeyim? Eksi ikiden nereye kadar gidiyorum? bire kadar. Bak şurası değil mi? Eğrinin altında x ekseniyle sınırladığı alan. Yüksekliği bir, uzun kenarı kaç? üç. Dikdörtgen üç çarpı birden üç. X eksenin üstünde olduğu için şu integralin değeri üç. Artı üç. Devam ediyorum şimdi. Buraya kadar geldim. Bakın şurada bundan sonra birden üçe kadar tekrar bir yamuk daha var. Görüyorsun değil mi yamuğu? İster yamukla yap, ister önce şu dikdörtgeni hesapla, şu dik üçgeni hesapla, topla. Ben yamukla yapacağım. Şuradaki tabanımız kaç arkadaşlar? bir, iki, üç. Buradaki tabanımız üç. Artı uzun tabanımız bir, iki, üç, dört. Bölü iki çarpı yükseklik. Yüksekliği şurası, orası kaç birim? iki birim. Çat çat götürdü yedi. X eksen üstünde olduğu için nedir? Cevabı artı yedidir. Son parçaya geldim. Son parçam da yine bir yamuk. İstersen dikdörtgenden yapayım bu sefer. iki çarpı bir şu alan değil mi? iki çarpı birden şurası iki birim. Dik üçgen iki çarpı bir bölü ikiden bir birim de burası. Buradaki toplam alanım ne kadar oldu? üç. X eksenin altında olduğu için son integralimin değeri de eksi üç oldu. Şunlar birbirlerini götürdü. on bir gibi bir cevaba ulaştı. Ama evet, şurada bir yanlışlık mı yapmışız? Şunlar birbirlerini götürüyor. Şunun eksisini görmemişim. yedi eksi dört. Sorunun cevabı ne yapıyor arkadaşlar? üç yapıyor. Orayı görmemişim. Hemen sonradan gördük, Allah'tan düzeltiyoruz. Tamam mı? Bak böyle sorular karşına gelebilir. İntegralle çok alakası yok. İntegralle alan arasındaki bağıntıyı kurduk. İntegral almıyoruz bile daha. Tamam mı? Hadi bakalım neredeyiz şimdi? iki yüz on üçüncü sorudayız. Fx ve gx fonksiyonların grafiklerini vermiş. Ne dedim? Eğer grafikler doğrusalsa altında kalan alanları direkt hesaplayabildiğimiz için soruları çok kolay çözeceğiz. İntegralsiz. Burayı denklem yazarak da çözebiliriz bu soruları ama gerek yok. Diyor ki eksi dörtten sıfıra kadar gx. Gx hangisi bir kere? Şu. Bak gx şu.
Nereden nereye kadar? Eksi dörtten sıfıra kadar. Bak. Eksi dörtten sıfıra kadar fx'in altında kalan, gx'in altında kalan alanı soruyor. Orası bak şuradaki üçgenin alanıdır. Nedir? dört. Nedir yüksekliği? iki bölü iki. Burası tamam. Şimdi sıfırdan bire kadar fx. Fx hangisi? Şu. Nereden başlasın diyor? Sıfırdan başlasın diyor. Nerede bitsin diyor? birden. Fx ve bunların sınırladığı bölge burası. Gördün mü? O zaman şuradaki uzunluğum bir, şuradaki uzunluğum iki. Alanı bir çarpı iki bölü iki ama alanı istemiyor benden. İntegral. İntegrali istiyorsa x ekseninin altında olduğu için başına ne koyuyorum? Eksi koyuyorum. Yani bunun integral değeri negatiftir. O zaman şunlar sadeleşti dört. Şunlar sadeleşti bir. dört eksi birden sorumuzun cevabı üçe eşit olmuş oldu. Çok önemli bunlar. He, ileride isteyen bunun gx'in denklemini yazar. Der ki x bölü x eksenini kestiği yer artı y bölü y eksenini kestiği yer der. Y'yi yalnız bırakıp gx'in denklemini oluşturur. Ondan sonra gx'in denklemini oluşturduktan sonra eksi dörtten sıfıra kadar denklemini yazıp integralini de alabilir ama hiç gerek var mı? Yok. Ne diyoruz o zaman? Sorunun içerisinde eğer doğrular varsa ve integral soruyorsa bize altında kalan alanı hesaplayıp yaparız. Denklem yazmaya gerek yok. Tamam. Haydi devam. Evet, iki yüz, iki yüz ışıklar yanıyor mu? <laughs> Yani iki yüz deyince ışıklar aklıma geldi. iki yüz on dördüncü sorumuz şimdi arkadaşlar. Şimdi buradaki sorularımız biraz daha zor sorulara hazırlık sorular. Tamam mı? Hazırlık soruları. Şimdi mantıklarını kavra ama bak. Ne yapıyoruz burada? İntegral hesabı hiç yok. Şu ana kadar integral hesabı sadece en başta geçen videoda örnekleri verdim. Bir üç tane soru çözdük x ekseniyle sınırlandıran bölgelerde. Şu anda ama hiç integral almadan aradaki bağıntıları kuruyoruz. Hadi gel bak şimdi. Şimdiye kadar hep neyin grafiğini vermişti? Bize fx'in grafiğini vermişti. Bu sefer f türev x yani fx'in birinci türevinin grafiğini vermiş. Boyalı alanı hesapla diyor. Ya ben ne biliyorum? Şimdi x ekseniyle sınırlı alanı bulurken hep buradaki fonksiyon hangi neyin grafiğiyse onu kullanıyorum değil mi? Yani benden ne istiyor? A'dan B'ye kadar f türev x dx. Bak hazırlık sorusu bu. Daha zorları gelecek. E ben f türev x'in integralini biliyorum. Nedir f türev x'in integrali? Fx'tir. Sınırlarım A'dan B'ye kadar. O zaman önce üst sınırı yazdım. F B eksi alt sınırı yazdım. F A. Sorumuzun cevabı F B eksi F A'dır. Cevabım Adana. Tamam mı? Yani f türev x'in denklemini verdiyse sana, grafiğini verdiyse f ile ilgili bilgi çıkıyor karşına. Tamam mı? Bak birazdan ileride <laughs> farklı sorular gelecek, dikkat.
Geldik şimdi iki yüz on beşe. Şimdi ne dedik? Alan. Ya alan varsa üçgen, dikdörtgen, kare, mare, o grafiğin içerisindeki verilen bütün her şeyi, her şeyi kullanacaksın. Soruda ne dedik? Matematik. Ne dedik? Sorudaki verilenleri iyi kullanacaksın. Tıkandığında neyi kullanmadım diye soracaksın kendine. Bak şimdi. Demiş ki bize, demiş ki bize şurada da eksi iki yazıyordu herhalde. Sıfırdan üçe kadar fx dx yedidir demiş. Şimdi ne demek bu? Ne demek bu? Sıfırdan üçe kadar bak, sıfırdan üçe kadar eğrinin altında kalan alana eşit. Yani şu alanın yedi birim olduğunu söylemiş soru. Onu gördüm hemen. Şurası o. Şimdi boyalı alan nedir diyor bak. Şurada ne var arkadaşım? Bir tane dikdörtgen var, gördün mü? Çok kullanacağız bunları. Şurayı vermeseydi bile fonksiyonun denklemini verseydi yerine yazıp bulacaktık burayı. O zaman şuraya S diyelim. Bakın dikdörtgenin alanı S artı yedi oldu mu? Oldu. O S artı yedi üç çarpı beşten neye eşit? on beş eşit. Attık karşıya. S dediğimiz sekize eşit olmuş oldu. Tamam mı? Çok önemli. İleride bunu, ileride bunu y ekseniyle sınırlandıran alana dönüştüreceğiz. F'in tersi diye soracak burayı. Y ekseniyle sınırlandığı alanda fx değil, fx'in neyi kullanılacak? Tersi kullanılacak. Şu anda böyle yavaş yavaş hazırlıyorum seni. Tamam mı? Hadi bakalım iki yüz on altı. Yine çok çıkan bir soru kalıbı. Çok dikkat et. Demiş ki a eksi b ikidir demiş. İşte a ile b alanlar diyor. Soruda bunu söylüyor. Yanlış yazmadık değil mi bu arada? Yok, yanlış yazmışım. A eşittir b eksi iki. <laughs> A eşittir, yanlış yazmışım burayı, sonradan fark ettim. B eksi iki. Eksi üçten ikiye kadar fx dx'i soruyor. Bak. Eksi üçten ikiye kadar fx dx denilen yer şuradaki taralı alana nedir arkadaşlar? Eşittir. E şimdi o zaman A denilen B eksi iki eşitmiş. Şimdi dikkat et. Hemen şurada bir dikdörtgen var, görüyor musun? Bak. Gördün mü şurayı? Şurası kaç? üç birim. Şurası kaç? dört birim. üç çarpı dörtten bu dikdörtgenin alanı ne kadar söyle bana şimdi? on iki. Gördün mü on ikiyi? E, A'sı burada. Hop yaz buraya. Kaç yazacaksın? on iki eksi A. Tamam. Benden istenilen integral nereden nereye kadar? Eksi üçten ikiye kadar. Toplam şurası o zaman. Yani o integral değeri on iki eksi A artı B'ye eşittir. Bitti. Tamam mı? Şimdi bana ne lazım arkadaşlar? B eksi A lazım. Bunu buraya aldım. Bunu buraya aldığın zaman B eksi A dediğimiz eşittir ikiye. B eksi A var burada. Bakın bunun yerine iki yazdım. on iki artı ikiden sorumuzun cevabı ne oldu? on dört.
Veya şöyle de yapabilirsin. Şöyle de yapabilirsin. A gördüğün yerleri veya B gördüğün yerleri şunu yalnız bırak, at karşıya. B denilen neye eşit olur? A artı iki. Bak buradaki B'yi silersin, yerine A artı iki yazarsın. Toplayınca şu A'lar götürecek. on iki ile ikinin toplamından yine cevabın ne olmuş olacak? on dört olmuş olacak. Tamam mı? Önemli. Haydi devam. Şimdi gelecekten geçmişe geri geldim. Arkadaşlar en başlangıçta soruların numarasını yanlış yazmışım. Onları düzelteyim. Bu kaç? iki yüz on yedi. Bu iki yüz on sekiz. Bu iki yüz on dokuz. Şimdi geçmişe gidip soruları çözmeye başlayın. Hadi bakalım. Evet, şimdi iki yüz on sekizinci sorumuz. Dikkat et, yine hazırlık sorusu ama her yerde karşına gelir. Şu dikdörtgenlerin alanların iyi kullanman gereken alanları işte integralle ilişkilendiren bir soru. Ne sorduğuna bakalım. ikiden dörde kadar fx dx. Neresi ikiden? Fx'in grafiğini vermiş. ikiden dörde kadar fx dx x ekseniyle sınırladığı alandır değil mi? E'dir, şurasıdır. Şimdi bak, iyi dikkat et. Hiç integral yok soruda bak. Tamam mı? Kurnaz ol. Şurası ne? Şuradaki uzunluğum kaç birim? Bak dört birim. Şuradaki uzunluğum kaç birim? beş. Büyük dikdörtgen alanını gördün mü? Gördün. Ne yapıyor büyük dikdörtgenin alanı? Ne yapıyor? yirmi. Şimdi bir de demiş ki boyalı alanda sekiz demiş. Bak boyalı alana sekiz yazdım. Büyük dikdörtgen alanı yirmi. Bak bir de şurada küçük dikdörtgen var, gördün mü? iki çarpı üç. Hop altı. Ee, şu üçünün toplamları büyük dikdörtgen alanı eşit olmayacak mı? Bitti. sekiz artı altı artı S eşittir yirmi. on dört at S dediğimiz altıya eşit oldu, bu kadar. Tamam mı? Oradaki dikdörtgenleri, kareleri, şekilleri iyi kullan. Tamam mı? İntegralin de böyle de bir güzelliği de var yani. İntegral almak zorunda değilsin her zaman. Bak integral almadan bir sürü soru çözdük. Gördünüz mü? En başta da çözmüştük. Haydi bakalım iki yüz on dokuz. Yine integral almadan soruları bulmaca sorusu. Şimdi diyor ki fx grafiği ve y eşittir üç doğrusu verilmiştir diyor. Y eşittir üç doğrusu şu kırmızı olan. Fx'in grafiği şu mavi grafik. Şimdi A alanını sekiz demiş. Bak A alanını sildim şuradan. Şuradaki alan, tamam mı A? Şurası. Yani normalde kitapta video ders notunda renkli renkli içinde tahtaya yazınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Sizin elinizde zaten var renkli. Şurası sekiz. Tamam. Şimdi B alanı dediğimiz kaç? Şurası beş. Tamam mı? Şuradaki alan, yani parabolle şuranın arasındaki kalan alan beş. C alanı da dokuz. C alanı neresi? Şurası. Şuradaki alanım neye eşit? dokuz. Tamam. Soru ne istiyor bizden bir bakalım hadi. Eksi beşten sekize kadar, eksi beşten sekize kadar fx dx. Bak eksi beşten sekize kadar fx dx'i kırmızıyla tarıyorum şimdi. Fx ile x ekseninin sınırladığı alandır değil mi? Bak fx ile x ekseninin sınırladığı alan. Bak. Bak burası da var değil mi? Fx bak buralarda. beşte içerisinde bak tarıyorum. Benden istenilen yeri ne yaptım? Taradım. Benden buraları istiyor. Gördün mü? Şimdi burada ne yapacağım?
Burada bir dikdörtgen var, görüyor musun? O dikdörtgen soruyu çözdürtecek bana. Şimdi dikdörtgenin alanına bir bakalım. Şurası komple kaç birim? on üç birim. Y eşittir üç doğrusu olduğu için şurası üç birim. Dikdörtgenin alanı on üç çarpı üçten otuz dokuz. on üç çarpı üçten dikdörtgenin alanı kaç? otuz dokuz. Bak. Şimdi bu otuz dokuzluğun içerisinde şu sekiz ile dokuz yok. Yani atacağım onları. Niye? Ben şu anda dikdörtgenin tamamını hesapladım şurayı. Benim taradığım kırmızı yerin içerisinde şu sekiz ile dokuz yok. O zaman bu otuz dokuzdan sekiz ile dokuzu atacağım. Ama bu dikdörtgenin dışında olan bir kırmızı taradığım yer daha var. Oranın alanının kaç olduğunu söylemiş? beş. Bunu da ne yapacağım? Ekleyeceğim. Bitti. Gördün mü? Şimdi buradan ne geliyor? Eksi on yedi geliyor. beş ile toplarsam otuz yedi eksi on iki yapıyor. otuz dokuz eksi on iki. otuz dokuzun on ikisini çıkardığımızda yirmi yedi gibi bir cevap oldu. Bak tekrar anlatıyorum. Önce neyi istediğini buldum. Taradım. Kırmızıyla taralı bölgelerin alanları lazım bana. Şimdi kırmızıyla taralı bölgelerin alanları bak. Şu dikdörtgene baktım. on üç çarpı üçten otuz dokuz. E sekizi burada attım. dokuzu burada, bunu da attım. Şuraları bulmuş oldum o zaman bak. Şurası şöyle, şuraları bulmuş oldum. Neyi bulmadım? Şurayı bulmadım. E oranın alanında beş hazır vermiş. Ekledim gitti. Oldu. Bak hiç integral var mı soruda? Yok. Sorumun cevabı yirmi yedi. Alanın integral olduğunu bil, gerisi hikaye. Hadi bakalım iki yüz yirmi güzel bir soru. Zor bir soru değil. Sınavda karşına böyle bir soru gelebilir. Zor bir soru değil. Bu yıl böyle integralden böyle bir soru olabilir. Yani alan mantığıyla normal integral ve belirli integral mantığının birleştirildiği bir soru. Şimdi neyin grafiğini vermiş? F türev x, yani fx'in birinci türevinin grafiğini vermiş bize. F eksi ikinin dört olduğunu sormuş, f üçü sormuş. Şimdi bir kere f türevin grafiği var. Tamam mı? F türevin grafiği var. Eksi iki f eksi ikiyi vermiş. Yani f türevden f'e geçiş yapmanı istiyor. Bir de f üç. Bak eksi iki üç. Ama bu f türevin grafiği. Bak şöyle bir şey yapalım mı? Biz f türevde şuradaki bölgenin alanını bulabilir miyiz? Buluruz. Bir bulalım hadi. Bir yamuktur orası. Alt tabanım kaç birim? beş birim. Tamam mı? Şurası iki, şurası üç, beş. Üst tabanım şurası bir birim. Bak şurası komple kaç birim? bir birim. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Yüksekliğim kaç birim? üç.
altı bölü ikiden üç, üç çarpı üçten dokuz. Neyi buldum şu anda? Şu bölgenin alanının dokuz birim olduğunu buldum. Peki o dokuzu integralle hesaplamak istesem nereden nereye kadardır? Eksi ikiden başlar. Nereye kadar gider? üçe kadar. Kimin integrali? F türev x'in integrali. Al bakayım bu integrali. F türev x'in integrali ne? Fx. Eksi ikiden üçe kadar üçü yapıştırdım. F üç eksi f eksi iki. Hadi bitirelim şimdi. F eksi ikiyi soru söylemiş zaten bize. Tamam mı? Şey, bu alanda kaça eşit buldum? dokuz. F eksi ikinin dört olduğunu söylemiş soru bize. Hop dördü attım karşıya. F üç dediğimiz on üçe eşit oldu. Çok tatlı soru. Çok güzel soru. Zor bir soru değil ama sınavda gelir. Tamam mı? Hadi devam edelim. Evet, bu videonun son iki sorusu olsun. Kerpeten Ali orada mısın? He? Kerpeten Ali, Kerpeten Ali. Hadi çöz bakalım. Vallahi çözemezsen dişlerini kerpetenle sökeceğim bak ona göre. Şimdi tam sınavlık iki tane soru. Zor değil. Değişken değiştirmeli alan işte sorusu. Birleştiriyoruz hepsini. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi soruya. Şimdi fx'in grafiğini vermiş, f iki x eksi üçü sormuş. Ne dedim sana? F iki x eksi üç tahtayı da yalacaktım neredeyse. F'in içerisi eğer başka bir şeyse, f'i v verdiyse yapamazsın, alamazsın integral. Ne yapacağım? Hemen içeriği değiştireceğim. Diyeceğim ki iki x eksi üç sen bir u ol diyeceğim. İntegral sembolünü yapacağım. Sınırlarımı değiştireceğim hemen. X yerine sıfırı yapıştırdım. X eşittir sıfır için eksi üç oldu u. Alt sınırım eksi üç. Hop. X yerine dördü yapıştırdım. X eşittir dört için sekiz eksi üç beş. U dediğimiz beş oldu. Buna ne dedim? U dedim. Fu. Hadi dx'i de bulalım. Her iki tarafın diferansiyelini aldım. iki dx eşittir du. Dx dediğimizi bulmak için her iki tarafı ikiye böldüm. Dx eşittir bir bölü iki du. Hop bir bölü ikiyi başa attım du. Tamam. üçten beşe kadar fu du lazım bana. Şimdi ha fx ha fu. Ha x yazılmış bir fonksiyonda ha u yazılmış. İkisi de aynı hesaptır. Yani bizden eksi üçten beşe kadar, eksi üçten beşe kadar alan. Bak eksi üçten başladım. X eksenin üstünde sıkıntı yok. beş nerelerde doğrusal gidiyor burada. beş nerelerde burada. O zaman bu üçgen alanıyla bu dikdörtgenin alanının toplamı şu integrali verecek bana. Gördün mü güzel özelliğini sorunun? Buranın alanını buluyorum. üç, iki. üç çarpı iki bölü iki dik üçgenin alanı. Çaça. Götürdük, burası iki birim. Burası beş. iki burası çarptım on. Ne yaptı? on iki. Şu integralin değeri on iki yaptı. Başında bir bölü iki var, unutma. on iki bölü iki. altı, altı, altı. Ça, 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 ça.
Oldu. Tamam mı? Güzel sorular bunlar. İyi öğren. İyi öğren. Yakarım canını. Kerpeten Ali. Dişini söktük mü? Ne oldu? He? Vallahi bilmem. Dişsiz dolaşırsın. Şuradakini sökerim. En, en, en öndekini. Hadi bakalım. iki yüz yirmi bir. Güzel soru yine. Yine değişken değiştirmeli bir soru. İşte alan mantığıyla değişken değiştirmeyi bir, birleştiriyor. Şimdi bu integrali soruyor. Nasıl alacağız oğlum bunu? Alabilir misin? Alamazsın. Ne yapacağım o zaman? Değişken değiştireceğim. İçerideki farklı f'in hemen o içeridekine ne dedim? X kareye eşittir u dedim. Sınırlarımı da değiştireyim hadi hemen. X yerine biri yazdım. X eşittir bir için u da bir oldu. Alt sınırım bir. X eşittir üç. üç yazınca burası ne yaptı? dokuz. X eşittir üç için u dokuz. Sınırlarımı değiştirdim. Tamam. Şimdi buna ne demiştim? U demiştim. Diferansiyel iki x dx eşittir du. X dx var burada. X dx dediğimiz bir bölü iki du oldu. Hop bir bölü iki du. Bak bir bölü ikiyi başa attım. bir bölü ikiyi başa attım. F U du bitti. H F X, H F U. Artık bu şey bitti. Bak iki soru üç soru önce çözdük. Şu dikdörtgen, şu dikdörtgen alanı yapacağız değil mi? Boyalı alan on birmiş. Yazdım boyalı alanı on biri. Hemen ne yapıyorsun? Küçük dikdörtgen alanını buluyorsun. bir çarpı üçten üç. Tamam mı? Bize neresi lazım? Bak birden dokuza kadar şurası lazım. S. E orada da büyük bir dikdörtgen var. Şurası dokuz. Şurası altı. dokuz ile altıyı çarptım. Ne yaptı? elli dört. Tamamı elli dörtmüş. Tamam. E burada on bir var. Burada üç var. on bir artı üç artı S eşittir elli dört. on dört yaptı. Attım. S eşittir kırk yaptı. Neresi kırk? Şu birden dokuza kadar olan integral değerim kırk. Başında bir bölü iki var. Sorumun cevabı yirmi. Salto yaptım. Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Şimdi bir dahaki videomuzda ne var? Ne var bir dahaki videomuzda? Tabii ki alan yapmaya devam ediyoruz. Ne var ama? Şimdi x ekseni ile eğrinin x ekseni ile sınırladığı alanı bulduk. Yani eğrinin y ekseni ile sınırladığı alan, alan soru aslında M E P kitabında tam anlamıyla yok. Yok yani tam anlamıyla diyeyim ama e, kazanımların içerisinde var veya yok demiyor ama. O yüzden arkadaşlar e, böyle çok bu kadar x ekseniyle kadar ayrıntısı olmasa bile yapacağız. Mantığını bile aynı şey zaten. Orada da fx değil de f'in tersini kullanacağız. Y eksenin üstünde yürüyeceğiz. Bizim için bir şey fark etmiyor. Haydi bakalım. Ne diyoruz? Ne diyoruz? O üniversite kazanılacak. Görüşeceğiz.